Hello arkadaşlar, merhabalar, bizim evden merhabalar. Bu arada gerçekten e, Temmuz ayındayız. Sanmayın ki videoyu önceden çektim de çünkü hırkalıyım falan ya. Üşüdüğüm için giydim. Bir de e, yüzüm yandı biraz arkadaşlar. Şuralarımda birazcık yara oldu. E, o yüzden kusura bakmayın. Biraz kıpkırmızı olduğunun farkındayım. E, merhabalar tekrardan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. <laughs> Böyle tam kameraya bakarak konuşmaya çalıştım şu an. Arkadaşlar yine e, şöyle çok fazla belirli bir konu yok ama yine böyle aklımda birkaç tane konuşmak istediğim konular var. Onlar hakkında konuşmak istiyorum ve bunları konuşurken birazcık şu geçen size gösterdiğim Martin Eden kitabı var ya. Bunu bitirdim. Birkaç aydır bunu okumaya çalışıyordum. Bitirdim ve gerçekten çok güzel bir kitap. Ben bunu e, ilkokulda okuduğumu hatırlıyordum ama hiçbir şekilde içeriğine dair bir şey hatırlamıyorum. Sadece hani öğretmen okuyun demişti ve okumuştum ama içeriğini hiçbir şekilde hatırlamıyordum. Hatta kötü diye hatırlıyordum. O yüzden evimde olmasına rağmen hiçbir şekilde okumamıştım. Ama sonra dedim merak ettim, okuyayım. Ve dedim ki yani çok geç kalmışım, keşke okusaymışım. Çünkü Martin Eden eşittir ben yani. Adamın şimdi gerçi okumayanlara şey yapmış olacağım ama e, hani spoiler vermek gibi olacak ama adamın hayatı fakir, fakir bir genç zengin bir kıza aşık oluyor. Burada beni etkileyen adamda kendimi görmemdi. Hani ya şöyle diyeyim, bazı sözler üzerinden gidelim. Hani herkesin altını çizdiği yerler olur ya, onların üzerinden gidelim. Mesela gel onu, onlardan birini söyleyeyim kendi aklımda kalan. Bir yerinde Martin Eden diyordu ki şimdi bu Martin Eden çok fakir, tamam mı? Her şey için e, ailesi de ona yardım etmediği için her şey için adam çalışmak ve para kazanmak zorunda ve hani en ufak bir parayı bile düşünmek zorunda ya da en ufak bir detayı bile düşünmek zorunda. Çünkü hiç parası yok. En ufak adam şuradan şuraya gidecek olsa tıpkı benim gibi düşünmek zorunda bunun karşılığını. Ama sevdiği kız mesela asla öyle değil. Ve kitabın bir yerinde şöyle geçiyordu. Martin Eden'in mesela böyle toplasam bir iki tane böyle bir yere gitmelik bir kıyafeti var. Mesela bir gün canı bir yere gitmek istiyor ama gayet gündelik bir yere. Ee, ve orada diyor ki şu anda aslında buraya gitmek istiyorum ama e, kıyafetlerimi kullanamam. Eğer bu kıyafetlerimi burası için kullanırsam e, bir sonraki gideceğim yer olan daha lüks bir yere gidecek.
Orası için kullanamam diyor. Yani ben tabii bunu kendim kendi cümlelerimle anlattım. Kitapta böyle yazmıyor ama mantığı bu. Yani adam mesela bugün canı o kıyafeti giyip e, gitmek istiyor ama e, gidemiyor çünkü hep geleceğini düşünmek zorunda. Bir şey yapmak istiyor ama işte ben diyor bunun parasını bulmalıyım önce. Hani işten önce onun parasını halletmeliyim. Adamın hayatı böyle geçiyor. Her şeyi para kazanmak için yapmak zorunda. Adamın hayatı böyle. Bakayım birkaç tane altını çizdiklerime böyle hoşu giden, hoşuma giden şeyler varsa. Ee, ha, şu sözden aklıma geldi. Sonunda da mesela kitabın şöyle oluyor. Martin Eden, e, bu sevdiği kız var Ruth, tamam mı? Ruth da böyle çok zaten sanatla ilgili bir şeyler okuyor ve sanata çok düşkün bir kız. Martin Eden de yazma işine koyuluyor. İşte yazarlık yapmak istediğini söylüyor falan ve yazmaya çalışıyor. Tabii ki herkes bunu başta küçümsüyor. Hani sen daha doğru düzgün cümleler kuramıyorsun. Kelimelerin yanlış, cümlelerin yanlış. Ee, sen bir de tutmuşsun yazarlık yapacağım gibisinden. Ondan sonra her neyse bu yazarlık yapıyor ama ne sevdiği kız ne de başkaları bunun yanında olmuyor. Hatta yayın evleri bile bunun yazılarını çok fazla almıyor, beğenmiyor. Ama sonrasında işte Martin Eden tutuyor, yazdıkları tutuyor. Zamanında beğenilmeyen yazıları birden e, çok beğeniliyor, alınmak istiyor vesaire ve e, böylece Ruth bir kere bunu reddetmişti. Ama sonrasında yazılarıyla falan ünlü olmaya başlayınca, zenginleşince Ruth da buna geri geliyor ve e, Martin Eden sürekli yemeklere falan çağrıldığında Martin Eden diyor ki burası da benim için çok önemliydi ve kendimi gördüğüm bir yerde hani böyle. E, şey diyor, ben zamanında böyle çok açlık çektiğim zamanlar, atıyorum bir su almak için bile e, çok zorda kaldığım durumlar, bir su bile bulamazken, onun için günlerce çalışmam gerekirken, yani gerçekten aç ve yemeğe ihtiyaç olduğum durumda beni hiç kimse yemeğe çağırmıyordu. Oysa ki yemeğe çağırmanın amacı nedir? Birinin yemeğe ihtiyacı olması ve senin de onu yemeğe çağırmandır. Hani amaç yemektir yani. Ama Martin Eden'in hayatında ne oluyor? Martin Eden zaten zenginleşiyor. Zaten istediği gibi yemek yiyip içebiliyor her yerde. Ama bir bakıyor etrafındaki herkes de Martin Eden'i yemeğe çağırmaya başlıyor. Martin Eden de işte bu noktada diyor ki ben zamanında ihtiyacım varken bana kimse yardım etmiyordu. Ben zengin oldum. Artık ihtiyacım kalmadı.
Ama herkes beni yemeğe çağırıyor. Aslında günümüzde de gerçekten e, ya günümüzün özeti, yani çağımızın özeti gibi. Hani şu anda mesela atıyorum e, zengin ve zaten ihtiyacı olmayan insanların e, sürekli işte bir yerlere çağrılıyorlar, ediliyorlar bilmem ne, ama adamın hiçbir şekilde ona o çağrılara ihtiyacı yok hani. Kendi parasıyla gayet geçinebilir ama gerçek anlamda fakirlere kimse yardım edilmiyor. Çünkü neden? O güya önemli bir kişi değil ya da güya yardım edecek bir kişi değil. Ama aslında gerçekten yardıma muhtaç olan, ihtiyacı olan kişi o. Ama yardım edilmiyor. Ama öbür tarafta yardıma ihtiyacı olmayana her türlü şeyler yapılıyor. Hizmetler böyle elinin altında gibi. Böyle. Ee, kitaptan da çok bahsettiğimde şey olmasını istemiyorum hani okumayanlara. Yine de bir bakıyorum da. Yani bir de ben çok uzun uzun çiziyorum biliyor musunuz? Mesela şurası çok güzeldi. Şu cümle de çok güzeldi. Martin Eden böyle en sonunda kitabın zenginleştiğinde ve artık etrafındaki insanların sadece onun parası için davrandığını görünce e, Martin Eden böyle zaten hani en sonunu söyleyeceğim. Martin Eden en sonunda intihar ediyor. Çünkü boşluğa düşüyor. E, bu dünyanın şeyine karşı hani hepimizde olur ya işte. Ee, yani hayat sorguluyor ve anlamsız boş olduğunu görünce e, şey yapıyor. İntihar ediyor zaten sonunda da. Onun dışında söyleyeceğim sözü, yani okuyacağım sözü okuyayım size. Martin Eden'e göre hayat bir hastanın gözlerini acıtan parlak kuvvetli bir ışık gibiydi. Hani hayat rahatsız eden bir şeydi artık Martin Eden'e göre. Bilinçli her anında çevresindeki hayat çiğ, parlak bir ışık halinde üzerine dökülüyordu. Acı veriyordu. Dayanılmayacak kadar acı veriyordu hayat. Bu Martin'in hayatında birinci sınıf bir kamarada ilk seyahatiyleydi. Deniz üstündeyken her zaman ya baş kasaralarda ya dümen dolabının başında olmuş ya da kömür deposunun karanlık derinlerinde bulunup kömür vermişti ocağa. İşte kendisi de buradaydı şimdi. Martin Eden daha önce fakirken sürekli gemilerde çalışıyordu. Şu ansa böyle zengin ve seyahat etmek için bilmiş. Orada işte düşünüyor. Kaptanın sağında şeref makamında oturan, hani eskiden çalışanken, o dünyanın merkezini oluşturan geminin büyük adamıydı. Ama kaybettiği cenneti bulmak için dönüp dönüp boş yere baş kasaradan tarafa, Gülhan, Külhan ağzına doğru bakıyordu. Yeni bir cennet bulamamıştı kendine. Şimdi ise Kaybettiği eski cenneti de bulamıyordu. Yani bu zengin hayatı gördükten sonra aslında bunun hiç de cennet olmadığını, eski hayatının bir e, buna nazaran daha cennet olduğunu düşünüyor. Ama artık eski o fakir hayatına da dönemiyor. Yani o yüzden hani e, şey durumu, yukarı tükürsem sakal, aşağı öyle miydi? Aşağı tükürsem bıyık, pardon ya bıyık yukarıda olur. İşte anladınız siz o durumu. Yani e, hayatta her şeyi tadınca hani herkes boşluğa düşer ya, ya bu muymuş ya, ben bunun için mi uğraşıyorum dersin ve boşluğa düşersin. Bu da onun gibi bir şey. Yani kitabı gerçekten çok sevdim ya. Hani ben daha size burada uzun uzun okurum, ederim ama cümleler hem uzun hem de üzerine konuşunca da böyle uzun oluyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Ya ben kitap okumak benim için artık şey böyle şey oldu. Hani sonuçta hepimiz insanız ve dertlerimiz var, sıkıntılarımız var vesaire. Ve tabii ki bir yerde de insan e, o dertleri bir an olsun unutmak, yani bir anlık bile olsa unutmak, onları hatırlamamak, düşünmemek, yani kafa dağıtmak istiyor. Bu kimisi için bir başka bir şeydedir, kimisi için bir başka bir şeydedir. Mesela bu benim için de kitap okumak da var şu anda. Hani ben kitap okuduğumda ya tamamen sanki bu kitabın içindeki o karakterlerin dünyasındayım. Yani tamamen bu dünyayla bağlantım gidiyor benim. Bir anda nerede olduğumu, e, nerede yaşadığımı, ne tarz sıkıntılarımı, ya her şey, mutluluklarımı da, üzüntülerimi de her şeyi unutuyorum. Sadece bu kitap kalıyor. Buradaki ka- karakterler kalıyor. Tamamen bu dünyada oluyorum ve bu beni o kadar çok rahatlatıyor ki. Çünkü hani düşünmemek mutluluktur derler ya. Düşünmüyorsun. Burada kendine ait hiçbir şey düşünmüyorsun. Senin sorumluluğun olan hiçbir şey yok. Sadece okuyorsun. Sadece okuyorsun. O yüzden ben aşırı rahatlıyorum ve artık hani bağımlılık noktasını, yani bu sıralar resmen bağımlılık. Kitap e, düzenli bir şekilde hayatımda bir kitap yoksa ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik, ben bir şey yapma. Ne? Ha doğru ya, ben şu an kitap okumuyorum. Hani bir kitabın içinde değilim şu an. Kitap okumalıyım diyorum. O yüzden hani bir kitap bitsin hemen diğerine başlıyorum. Hemen diğerine başlıyorum. Çünkü gerçekten e, yani bu, bu sıralar için alışkanlık haline geldi. Çok güzel bir şey tabii ki. Bu alışkanlıktan memnunum. Umarım hep devam eden bir alışkanlık olur. Bir aralar çünkü çok okuyup sonrasında da bir aralar kitaptan uzak kalmıştım. Konsantre olamıyordum. Bir türlü odaklanamıyordum ama mesela şu an çok güzel gidiyor. Ve şöyle bir şey, yani gerçekten var ya, insan kitap okudukça Ya mesela kitap okuyorsun, e, bu tarz konular hakkında, e, yani şöyle diyeyim, olaylardan ziyade bir takım konular, hayattaki bir tok, e, bir takım olgular üzerine konuşmak istiyorsun. Hani kim nereye gitmiş, kim ne yapmış değil de oradaki duygudur, oradaki olgudur, oradaki durumdur senin konuşmak istediğin bu oluyor. Hani e, Ayşe Fatma şunu yapmış demek olmuyor. Bunu konuşmak istemiyorsun. Nereye bağlayacağım? Böyle olunca da artık arkadaşlık ortamında bazı konular o kadar banal, o kadar sıkıcı ve e, bazı arkadaşlar da o kadar sıkıcı geliyor ki. Yani ben şunu fark ettim. Benim aslında hani benim çok az arkadaşım var. Ben bunu söylüyorum. E, benim aslında çok az arkadaşım olduğu için çok az arkadaşım yokmuş. Bunu fark ettim. Çok az arkadaşım olmasını istediğim için çok az arkadaşım varmış. Çünkü ben gerçekten e, yani hani derler ya, ya kalitesiz bir ortamdansa her zaman kaliteli bir yalnızlığı tercih ederim. Saçma sapan o, olayların konuşulduğu, işte kim ne yapmış, kim ne etmiş ya da abi kadınlarda bu aralar çok var işte e, şu dolguyu yaptırdım, bu dolguyu yaptırdım, bilmem nerede yaptırdın, kaç paraya yaptırdın, ay onun dolgusu çok güzel, onun da böyle bir şeyler. E, yani sürekli e, şöyle diyeyim, ya sürekli görünüştür ve olaylardır. Ya kadınların dünyasında bilmiyorum nedense hep buna rastlıyorum yani. Bunlar bana artık sıkıcı gelmeye başlıyor ve artık değil, uzun bir süredir öyle de. Yani gerçekten şunu fark ettim. Benim kız arkadaş edinmem acayip zor. Acayip zor. Hayatımda zaten çok az var ama onlar da çok sağlam. Hani bizi çekip ayırsanız bile biz belki tekrar birleşiriz. Bizi ayıramazsınız yani. O derece çok iyi birkaç tane kız arkadaşlarım var yani ve onlar da bana yetiyor. Hani çünkü ben bunu gerçekten anladım. Fazlasına hiç gerek yokmuş. Ee, böyle boş sadece arkadaş olmak için arkadaşım olacağına gerçekten olmasın. Beni biliyorsunuz Instagram'dan, yani bilenler biliyordur. Ben gerçekten yalnızlığı seviyorum. Hani gerçekten yalnızlık e, böyle mesela birileriyle takıldığımda e, benim bir şey oluyor. E, tamam bu kadar yetti. Benim biraz da hemen yalnız kalmam lazım. Hemen böyle kendi içimde düşünmem lazım. Etmem lazım. Müzik dinleyerek yürümem lazım. Yürümeyi kulaklıkla yürümeyi falan çok seviyorum. Ya benim stres atma yöntemim tek başıma böyle kulaklıkla e, yürümek, yürümek, yürümek. Yürümeyi aşırı, aşırı seviyorum. E, o yüzden hani boş şeylerdense, boş şeyleri konuşmaktansa, boş konuşacaksam gerçekten konuşmayayım daha iyi hani. E, bu şekilde aslında çok konu, daha konuşurum, daha konuşurum. Daha e, şey video hem çok uzuyor, telefonda sıkıntı olabiliyor. Yüklemesi vesaire her şeyini telefondan yaptığım için. E, bilmiyorum bu video şu an sıkıcı oldu mu hani. E, ve şöyle diyeyim hani YouTube'da konuşma, konuşmaya başladıysam artık ben hiçbir zaman arkadaşlar benim söylediğim doğrudur ya da ben çok biliyorum, ben en iyisini biliyorum. Böyle bir insan değilim. Hani şurada ne diyorsam da e, böyle bir iddiam yok. Hani Instagram'da falan insanlar bana böyle çok beni anlıyor, böyle anlıyorlar beni. Hani ben bir şey diyorum, hayır sen yanlış söylüyorsun, sen çok mantıksızsın, sen haklı değilsin. Ya ben zaten böyle bir iddiada değilim. Hani ben çok mantıklıyım, en mantıklı benim. Böyle değilim. Ve mesela Insta'da e, ben çoğu hikayeyi dalgasını atıyorum. Hani eğlenmek için dalga, orada bildiğin salaklık rolü yapmışım. Ama insanlar bunu ciddiye alıp bana ciddi ciddi mesaj verip bir de hani sinirlenerek ya sen bu kadar salak mısın ya, o öyle olur mu falan. Ya dalgasına hani e, onları atıyorum ve dediğim gibi hiçbir zaman ben biliyorum en iyisini, bir tek doğruyu ben biliyorum, ben çok mantıklıyım havasında değilim. Şu an bu söylediklerimin bile hepsi çok mantıksız olabilir. Ee, olabilir yani. O yüzden öyle arkadaşlar. Bence en büyük aptallık, bir kitapta da okumuştum. Bunda mıydı neydi bilmiyorum. Aptallık hiçbir şey bilmemek değil. Aksine aptallık her şeyi bildiğini söylemektir. Ahmaklık, ahmaklık ve aptallık budur yani. Bir şey bilmiyorum demek değil. Aksine bilmediğin bir şeye bilmiyorum diyebilmek çok daha güzel bir şey. Ee, ama bir yerde her şeyi biliyorum mu, ben biliyorum, tek ben biliyorum demek hiçbir zaman e, güzel bir şey değil. Ben de e, onu diyorum yani, ben bilmiyorum arkadaşlar. I don't know. Okay. Ee, böyle yüzüm için tekrar dediğim gibi yüzüm yandığı için böyle kıpkızarıyım arkadaşlar. Ha bu arada şey, e, bugün çarşamba olduğu için hemen böyle video aşkı geldi. <laughs> Herhalde artık haftadan haftaya çarşamba gelecek mi, ne yapacak bilmiyorum. Ben de bir anda ne oluyor biliyor musunuz? O ilha, böyle video çekme isteği geliyorsa benim hayatta her zaman böyledir, her şey için. Bir şey, bir istek geldiyse o an onu yapmalıyım. Hani belki çok amatör, çok e, kötü bir şekilde. Hani e, belki düşünsem şu an bu videoyu nasıl yapacağım, her türlü her şeyini yazsam, çizsem, en iyi şekilde ben bu videoyu nasıl çıkartabilirim desem, video çok daha belki mükemmel olacak. Ama ben de işte o istek geldiği an yapmalıyım. İsterse çok leş olsun video ama ben yeter ki o an geldiğinde onu yapayım. Yani ben hep böyle ya. Hep böyle aşırı sabırsızım bu konuda. Bir şey varsa o hemen yapılmalı yani. Kötü olsa bile. Böyle, o yüzden videom da çok iyi değil yani. Hiç iyi değil. Kusura bakmayın.
Ama öyle işte, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın YouTube insanları. Hani bir tane film vardı ya, Dedemin İnsanları diye. YouTube insanları, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir şey diyeceğim, bu hayatta e, şey, ne istediğinizde bunu hep söylerler. Ne istediğinize gerçekten çok dikkat edin ve güzel şeyler isteyin. Bu gerçekten çok doğru. Hani ben de her yerde okuyordum, çok banal geliyordu ya falan yapıyordum ama gerçekten öyle. Hayat çünkü ne istersen e, onu vermeye doğru gidiyor. Yani sen hep kötü düşünürsen gerçekten kötüyü buluyorsun ama hep güzel bir şeyi istersen, yani sen çünkü rotanı oraya doğru belirlemiş oluyorsun ve hayat da seni oraya götürüyor bir şekilde. O yüzden şeyi demek istedim. Hayattan e, güzel olmasını istediğiniz şeyleri isteyin. İstemek de önemli. İstemezseniz de vermiyor gerçekten. O yüzden isteyin, o verir yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Bir şekilde verir herhalde yani. E, o yüzden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Ha bu arada bir de şey, çarşamba, her hafta çarşamba değil de her hafta cumartesi yükleyeyim diye düşünüyorum ben. Çünkü şahsen benim cumartesi en sevdiğim günlerden biri. Ee, o yüzden cumartesi yüklerim herhalde ama bilmiyorum. Yine de videolar konusunda hiçbir zaman söz vermiyorum. Çünkü sadık olamıyorum yani. Bu hafta ikinci videoyu çektiğime şükrediyorum. Ee, o yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize <clears throat> iyi bakın.